Prenses Farya oğlumun aklını başından almış belli. Gece onun yanına gittiğine göre.
Vallahi hatunun gözü göz değil sultanım. Fena.
Validem.
Aslanım hoş geldin. Gel otur ana oğul sohbet edelim biraz.
İşlerim var, çıkacağım. Prenses Farya'nın vaziyeti hakkında konuşmaya geldim. Üsküdar'daki saraya göndermekten vazgeçtim. İncili Köşk'te kalacak.
Olacak şey mi bu? Sarayın kaideleri belli. Burada kalması zinhar münasip değil.
Münasip validem. Ben istersem münasip.
Hacı! Çabuk o Farya denen hatunu getir buraya.
Hazırlıklar tamam hünkârım.
Hünkârım, çıkıyor muydunuz? Konuşmak istediğim mühim bir mesele vardı.
Gel Bayezid, yolda anlatırsın.
Gel. Hünkâr oğlum geldi, konuştuk biraz. Anlaşılan kulağına bir şeyler fısıldamışsın ki burada kalacağını söyledi. Lakin bu mümkün değil. Sarayda kalmana müsaade etmem. Hareme girmen söz konusu dahi olamaz.
Sultanım bağışlayın ama benim hiçbir şeyden haberim yok. Az önce Atike Sultanımız geldi ve burada kalacağımı söyledi. Sultan Murad öyle...
Derhal git toparlan. Üsküdar Sarayı'na gideceksin. En kısa zamanda da ülkene yollayacağım seni. Başımıza açtığın dertler kafi. Çekilebilirsin.
Hiçbir şey anlamadım. Hakaret edip kovdu beni. Beni bu sarayda istemiyormuş.
Sinan Paşa'ya haber ver.
Prenses, arabanız hazır.
Sultan Murat'la görüşmek istiyorum.
Hünkârımız saraydan ayrıldılar.
Bu işin içinde bir iş var madam. Önce Atike Sultan geliyor. Burada kalacağımı söylüyor. Sonra saraydan kovuluyorum.
Sultanım, iyi mi ettik kötü mü ettik bilmem. Hünkârımız ne diyecekler bu işe?
Hünkâr oğlum benden haremi idare etmemi istedi. Ben de ediyorum hacı.